İslam dininde alkolün yeri. İslam dininde içki içmek Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimizin hadisleriyle açıkça yasaklanmıştır. Bunun başlıca nedenleri şunlardır. Zararları: İçki insanın aklını, sağlığını ve sosyal hayatını olumsuz etkiler. Şiddet, suç ve aile içi problemlere yol açabilir. Şeytanın tuzağı. İçki, şeytanın insanları Allah'tan uzaklaştırmak için kullandığı bir araçtır. İnsanları günaha teşvik eder ve ibadetlerden alıkoyar. Toplumsal zararlar. İçki toplumda huzursuzluğa, ekonomik kayıplara ve ahlaki çöküşe neden olabilir. Kur'an-ı Kerim'de içki hakkında birçok ayet bulunmaktadır. Bu ayetlerde içkinin uygun görülmediği ve müminlerin ondan uzak durmaları gerektiğini vurgulamaktadır. Peygamber Efendimiz de birçok hadisinde içkinin zararlarına dikkat çekmiş ve Müslümanları içmekten men etmiştir. Özetle İslam dininde içki içmek hem bireysel hem de toplumsal olarak bir